Ruhi Çenet'in Kurbera mağarası videosundaki yalanlar olayı ifşa mı oldu diye bir video olmuş. Herhalde birileriyle tartışmışlar. Bir mevzu çıkmış. Türkiye Mağaracılık Federasyonu'yla herhalde bir mevzu olmuş aralarında. Bak gelin izleyelim bir bakın. Bugün yine sosyal medya gündemine dair. Ama burada abone modu alın. Saçma sapan muhabbetler hiç dönmesin. Abone modu alalım. Bakalım beraber inceleyip bir yorumlayalım. Bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Kanalımı takip edenlerin bileceği üzere geçtiğimiz günlerde Ruhi Çenet'in Kurubera Mağarası ile alakalı bir video yayınlamıştım. Videonun konusu Ruhi Çenet ile Türkiye Mağaracılık Federasyonu arasındaki tartışmaydı. Fakat bu tartışmanın ardından farklı polemikler çıktı. Bu polemiklerin neticesinde de alışık olduğumuz üzere Ruhi Çenet'e karşı bir takım organizasyonlar başladı. Organizasyon dediğimin alt metnini sizlere çok kısa bir şekilde anlatayım yanlış anlaşılma olmasın. Bir takım insanlar kendi aralarında organize oldular ve Ruhi Çenet'in son videosu ile alakalı tek bir kalemden Benzer şeyler yazmaya başladılar. Bugün sizlere hem Ruhi Çenet'in Kurubera Mağarası ile alakalı videosuna dair yöneltilen eleştirileri anlatacağım. Hem de bu eleştirileri ya da Ruhi Çenet'e yöneltilen suçlamaları yorumlayacağım. Abi ama ne olursa olsun böyle büyük bir şey içinde ülkenin federasyonu varken Ruslara gitmezsin ya. İşte Ruhi Çenet de demiş ki ben zaten e, ülkemizin federasyonuna başvurdum. Onlarla bir şey yapmak istedim ama anlaşamadık. Onlar beni ciddiye almadı gibi bir şey söylemiş. Bence sen olayı bilmeden konuşuyorsun şu an. Bir bak izle ondan sonra yorumunu yap olmamaya çalışacağım. Fakat öncesinde eğer bu tarz videolar Oğlum zaten bu olayın e, Türk insanlarla yapılması, Türkiye Federasyonu ile yapılması Rui çenetin daha da çok işine gelir ki kendi vatandaşın, kendi dilin, anladın mı? Orada yabancı dille konuşmak yerine kendi diliyle konuşur adam. Onunla ya da ülkesinde rahat rahat eğitimini alır. Şimdi bir yurt dışında eğitim almak var, bir Türkiye'de rahat rahat tanıdığın bildiğin insanlarla eğitim almak var. Neden böyle bir şeyi zaten yapmak istemesin ki mantıklı düşündüğün zaman? Ruhi Çenet'in en çok işine gelecek şey budur zaten. Burada bir mevzu var yani anladın mı? Videoların daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim hem de bizim tarzımızla. Evet şimdi öncelikle olay neydi? Çok kısa bir şekilde özet geçeyim. Sonrasında son aşamaya gelelim. Arkadaşlar Rui Chenet biliyorsunuz ki yaklaşık olarak 2 senedir belgesel içeriğine dönmüş durumda. Bu belgeselleri de zaman içerisinde çok büyük evrim geçirdiler ve gerçekten inanılmaz derecede kaliteli hale. Abi bu arada herkes samimi yorumunu yapsın. Bence şu an Türkiye'de harbiden en iyi bu tarz içerikleri yapan kişi şu anda Rui Chenet. Harbiden hakkını çok güzel veriyor. Gerçekten çok emek veriyor. Çok zaman harcayarak mükemmel şeyler yapıyor geldiler Yani bırakın YouTube, Türkiye'yi Türk televizyonlarında dahi Ruhi Çenet'in sizlere sunmuş olduğu prodüksiyonu sunan yapım şirketleri yok. Durum böyle olunca tabii ki insanlardan büyük bir ilgi gördü, büyük bir talep gördü. Üstelik bu ilgi gördü kısmı sadece Türkiye'yi kapsayan bir durumda değildi. Ruhi içeriklerini dünyaya pazarlayabilmek için başlangıç aşamasında tüm dillerde kanal açtı. İşte Ruhi Çenet Fransa, Ruhi Ç Evet bir ara böyle bir şey yapmıştı o e, dublaj mevzusu gelmeden önce... Ayrı ayrı kanallarda içerik üretiyordu. Her dile özel. Çenet Almanya, Ruhi Çenet, Rusya gibi gibi. Fakat sonrasında bu projelerin tamamını durdurarak bizzat kendi kanalını global bir kanal yapma yolunu seçti. Yani Ruhi Çenet'in günümüzde attığı içerikler aslında İngilizce olarak yayınlanmakta. Fakat tıpkı Mr. Beast'in içerikleri gibi siz Türkiye'den izlerken Türkçe dublaj halini izlemektesiniz. Bu da haliyle izlenmeyi bir aile arttırdı. Ruhi'nin artık günümüzde dünyanın dört bir yanından izleyicileri var. Ki kendisiyle bu konu üzerine sohbet edebilme fırsatı yakalamış biri olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki kendisinden anlattığına göre dünyanın çeşitli yerlerini dolaşırken sokakta artık izleyicileriyle denk gelebiliyormuş. Yani bir... baksana abi adam yurt dışına çıkıyor. Hani yurt dışında insanlar tanıyor. Oo Ruhi Hello falan. Bu mesela harbi ne demek? Büyük bir başarı demek yani. Adam yurt dışına bile kendini tanıtmış. İnsanlar izliyor şimdi. Sokakta bir insanla karşılaşıp seni tanıması demek harbiden demek ki artık tamam sen orada tanınan bir insansın yani en azından. Belli bir kesim seni tanıyor. Bir bakıma şöyle anlatırsak daha anlaşılabilir olur. Biz de sokağa çıktığımızda Türkiye'de izleyicilerimizle denk geliyoruz. Fotoğraf çekiliyoruz vesaire ama İngiltere'ye gitsek Amerika'ya gitsek Rus... Kim tanır bizi amına koyayım? Kutlu'ya gitsek bizi oralarda hiç kimse tanımaz. İşte Ruhi olayın bu kısmı... En fazla gurbetçilere denk gelirsin. ...bunu bu dublaj mantığı sayesinde yakaladı. Zaten o yüzden bir önceki videomda kendisi için şunu söyledim. Şu anda yaşayanlar arasında dünya üzerinde en fazla tanınan Türklerden biri Ruhi Çenet. Kulağa belki saçma geliyor olabilir, belki aranızdan bazıları ya abartma kardeşim diyor olabilir. Fakat bu benim şahsi düşüncem değil. İzlenmeler ortada. E YouTube stüdyosunu bizzat gördüm. İzlendiği lokasyonlar ortada. E durum böyle olunca da kurduğum bu cümle benim kendi fikrim değil aslında bir realite oluyor. Şimdi olayın bu kısmını zaten önceki videoda da anlatmıştım fakat önemli bir husus olduğu için yinelemek istedim. Kurubera mağarası olayında ise şu yaşanmıştı. Ruhi çekmiş olduğu videonun içerisinde Kurubera videosundan önce Türkiye Mağaracılık Federasyonu'na ulaştığını, kendilerinden destek istediğini, çünkü bu videoda çok ekstra bir şey yapılacağı için Türkiye'nin de bu projenin içerisinde yer almasını istediğini söylemişti. Fakat yine aynı şekilde Türkiye Mağaracılık Federasyonu'nun kendisini tiye aldığını, daha doğrusu ciddiye almadığını, bu yüzden de Türkiye'nin ne yazık ki bu projenin hiçbir yerinde olmadığını belirtmişti. Mesela şimdi bu olayı video izlerken ben duymadım. Siz duydunuz mu? Bu olay videoda mı dönüyor başka bir yerde mi dönüyor? Ya da duyduk da acaba o sırada başka bir şeyle mi ilgileniyorduk ya? Videoda var mı böyle bir şey? Yo ben de duymadım. Bu sonradan olmuş. Sonradan başka yerde. He tamam. Çünkü videoda diyor gibi hatırlıyor. Bir videoda diyor gibi dedi ya. Videoya tekrar baktım yok. Okey bu videoda olan bir olay değil tamam. Akabinde Türkiye Mağaracılık Federasyonu. Çünkü öyle bir şey duysam hatırlayacağım bir yerde daha gördüm dedim ya videoda ben böyle bir şey görmedim diye. Federasyonundan bir açıklama gelmişti. Ve Türkiye Mağaracılık Federasyonu kibar bir dille Ruhi Çenet'i yalanlamıştı. Ruhi Çenet de sonrasında Türkiye Mağaracılık Federasyonu ile alakalı bir açıklama yapmış ve birazcık üslubunu sertleştirmişti. Ha, Ruhi Çenet diyor ki ben e, federasyona destek istedim beni ciddiye almadılar. Federasyon da diyor ki hayır biz ciddiye aldık sen bizle çalışmak istemedin diyor. Sonra Ruhi bir daha cevap veriyor. Normal şartlarda önceki videodan hiçbir şey koymayacaktım. Fakat buraya Ruhi Çenet'in Türkiye Mağaracılık Federasyonu ile alakalı açıklamasını koymak istiyorum. Çünkü bundan sonra anlatacağımız her şey o açıklama yüzünden yapılıyor. Gelin tekrardan bir Ruhi'nin Türkiye Mağaracılık Federasyonu ile alakalı açıklamasını bir beraber dinleyelim. Sonrasında son olaya geçelim. Merhaba. Videoda yok. Ruhi Türkiye Mağara Federasyonu'na yardım istedim ama etmediler gibi bir şey diyor. Sonra federasyon bunu yalanlıyor. Ha, tamam video dışında oluyor ki. Balar Buralar Kuruvera Mağarası'nda Rus mağara bilimcilerle özellikle Genet Samakin yaptığımız keşfe gösterdiğiniz ilgiden dolayı size teşekkür ediyorum. Bu yaptığımız çalışma bulduğumuz yeni hayvan türü Kırım Federal Üniversitesi'nde çalışılıyor. Henüz sınıflandırılmadı. Ayrıca mağaranın yapılmış ölçümlerinden sonra bu mağara dünyanın en derin mağarası olarak kayıtlara geçmek üzere. Yani büyük bir e, başarı ortada büyük bir başarı elde edilmiş. Hatta bir keşif var. Türkiye Mağaracılık Federasyonu'nun hakkında yapmış olduğu bir açıklama var. Ben onlardan destek istemiştik. Onlar bize destek olmadılar demiştim. Onlar açıklamalarına göre destek olmayı teklif etmişler. Fakat ben nedense reddetmişim bu teklifi. Öncelikle bu bir yalan. Onlar bana bir üniversiteli öğrenci gruba dahil olmamı istediler. Ve bu grupta 6 ay 1 yıl içinde şu an süreyi tam hatırlamıyorum. Biraz eğitim alabileceğimden bahsettim. Mesela şunu dinlediğim zaman ya aklıma şey geliyor yani en akılsız adam bile olsa tamam mı yani bir federasyonun başında bilmiyorum kimdir nedir sadece bir böyle basit bir ilkokul yorumu yapacağım. En aklı başında olmayan bir adam bile Ruhi Çenet gibi bir isim gelse ve projesini anlatsa tanımasa bile Ruhi Çenet'i açıp YouTube'una baksa 50 milyon izlenmeler 60 milyon izlenmeler işte bunlar bir de global izlenmeler gördüğü zaman yardım eder abi. Bence bilmiyorum ya burada bir çok saçma geliyor ya şeyi mantığıma oturtamıyorum yani anladın mı? Siz yani yardım etmez misiniz abi? Bir isim geliyor Ruhi Çenet gibi hani bu iş bir sürü iş başarmış. Bu konuda işte farklı farklı şeyler yapıyor işte uçurumların kenarlarına gidiyor. Yok dağın tepelerinden değişik yerlerde bal topluyorlar falan filan. Yani bir de mağaracılık federasyonu işte ne bileyim bu tarz federasyonlar bana biraz şey geliyor böyle niş kitleler böyle özel kitleler olduğu için Hani çok da aklı başında olmayan bir adam olduğunu da düşünmüyorum oralarda. Çok hani ilgilidir, alakalıdır. Çünkü bunlar biraz özel işler anladın mı? Hani böyle ne bileyim farklı bir bakanlık gibi bir şey değil yani. Tamamen özel ilgisi alakası olan bu hobi, bu şeylere insanları katmaya çalışan insanlarla doludur orası. Anladın mı? Ve benim projemi biraz alaycı bir tavırla karşıladılar. Allah Allah. Beni küçük bir çerçeveye sığdırmaya çalıştılar. Ben onlara Dünyanın en derin mağarasını keşfedeceğiz ve bu tarihe geçecek dediğimde çok anlamadılar beni, fakat... Bence burada bir anlaşılmazlık falan vardır ya. Harbi bu arada kimseyi savunduğum veya şey yaptığım için demiyorum. Ciddi böyle bir, şu an tabi devamını bilmiyorum, devamına göre ayırıyorum yaparım şimdi karşı taraf ne yazmış ne etmiş bilmiyorum ama... Bir, bir şekilde bir yanlış anlaşılma falan vardır bence burada. Yo baya yardım, baya mesela Rui et gidiyor. Ben böyle bir şey yapacağım, bana yardım eder misiniz diyor. Adamlar da şey diyor. Bundan bir sikim olmaz, bir şey yapamaz bu amına koyup. He kardeş seni işte bakarız ya hani falan filan mı diyor. Demezler oğlum ya. Çünkü ortada bir şey var anladın mı? Bir iş var, bir adam. Büyük şeyler başaran, büyük izlenen, kitleleri olan bir insan. 40 milyon, 50 milyon izlenmeler bakın çok büyük şeyler arkadaşlar. Valla demişler gibi. Allah Allah. Neyse ki Rus mağara bilimci ekip benim sesimi duydu ve onlarla bu keşfi gerçekleştirdik ve bu çalışma şu an Kırım Federal Üniversitesi'nde görülüyor. Galiba Ruhi bir, büyük bir olay yardım istiyorum sizden. Ruhi bir olay yardım istiyorum sizden falan diyor. Federasyonu da çok sallamayıp üniversite okuyanlarla aynı eğitimi vermek istiyor yani bilgi oraya aktı. Ee, Türkiye neden böyle bir bilgiden mahrum kaldı? Bence öncelikle bunun e, sorumlular kendilerini. Çünkü hakkında yalan yanlış tweetler. ya bunlar şu an Türkiye'de araştırılıyor olabilirdi yani. Atıyorlar bir tweet. Paylaştıkları tweetlerde ben sanki onlara çamur atmaya çalışıyormuşum da izlenme elde edecekmişim gibi bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Bizim zaten videomuz milyonlarca kez izlenmiş ve izlenmeye devam ediyor. Bundan önceki videomuz 30 milyon izlenmişti. Ondan öncekiler 50, 50 milyon, 56 milyon izlenen videolarımız var. Dünyanın en derin mağarasında ölçüm yaptık. Muhtemelen yeni bir hayvan türü keşfettik. Böyle bir başarı sonrası neden ben onları gündeme getirmeye ihtiyaç duyayım ki? Ben onlardan momentum aramıyorum. Onlar ancak benden momentum elde edebilirler. Neyse ki Kırım Federal Üniversitesi yaptığımız bilimsel çalışmayı çok ciddiye alıyor Ve Rus mağara bilimciler bizimle çalıştılar. Onlar bu projeyi yurt dışına kaçırdıkları için kendilerine soru sormaları gerekirken benimle Twitter'da... Yani Ruhi burada hiçbir prime ihtiyaç olmaz yani arkadaşlar. Ruhi Çenet bugün... Anladın mı? Bir video koyar laps diye 20 milyon 30 milyon izlenir yani. Bir olay yaratmasına gerek yok izlenmek için. Bu biraz mantıksız bir yorum olmuş. Çocukça uğraşıyorlar. Nasıl profesyonelce iletişim kurulur? Türkiye Dağcılık Federasyonu'ndan öğrenmeye çalışsınlar. Mesela Dağcılık Federasyonu falan anladın mı abi? Ya benim bildiğim çünkü bu tarz federasyonlarda falan bu işe gönül vermiş, hayatını buna adamış, bu, bu tarz şeyleri insanları daha da katmak isteyen hani anladın mı? Ve bunun için bir YouTuber çok büyük bir şey anladın mı? Sonuç olarak gençler, yeni nesil, işte ne bileyim bu işe kendini adamak isteyen bir sürü insanı çekebilir anladın mı? Çok büyük adımlar atılır. O yüzden bana mantıksız gelen kısım o. Onu demeye çalışıyorum size. Yani bu tarz yerlere öyle selam aleyküm ben buranın başına geçiyorum diye biri gelemez. Yani bu işe gerçekten gönül vermiş olması lazım. Burada bir sıkıntı var bence. De olay çözüldüğünde görürüz. Onların başında nasıl bir zaaf var onu da bilmiyorum. Çoluk çocuk mu yönetiyor bu federasyonu, mağaracılık federasyonundan bahsediyorum onu da bilmiyorum. Ama zaten siz bu olaylardan önce bu federasyondan haberdar değildiniz. Onların aktarmaya çalıştığının aksine onlar gündeme gelmiş oldu. Biz gündeme gelmeye ihtiyaç duymayız onlarla. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Keşke bu bilimsel çalışma Türkiye'de de e, gelebilseydi, Türkiye'de bundan faydalanabilseydi. Bir parçası olsalardı, dünyanın en derin mağarasına gidemeyen bir Türkiye Mağaracılık Federasyonu'ndan bahsediyoruz. Parçası olamadıktan sonra... E, Çok üzücü bir durum bu arada arkadaşlar harbiden. Cahilce bence bu. Bana çamur atmaya çalışıyorlar sanki... Arkadan Abdüley geçti la. Cahilce bence bu. Bana çamur atmaya çalışıyorlar sanki benim ulaşmayı bırakın. Gerçekten ben bu konuyu YouTube'a, YouTube'da gündeme getirmek istemiyorum. Şimdilik Instagram'da kalsın daha fazla rezil olmayın. Evet açıklaması bu şekildeydi Ruhi'nin. Zaten az önce de bahsettim. Üslü bunu sertleştirmişti. Niye? Çünkü karşı taraf Ruhi'yi yalancılıkla itham ediyordu. Bakın ben Ruhi'nin avukatı değilim. Yeri geliyor ben bu kanalda dostlarımı da çok sert bir şekilde eleştiriyorum. Ama gerçeklerden, realiteden uzaklaşmamamız gerekiyor. Ruhi mükemmel bir projeye imza atıyor son videosunda. Ve bir Türk evladı olarak, Türk vatandaşı olarak ben o projenin içerisinde böyle bir fırsat varken Türkiye'nin de olmasını isterdim. Ama kim istemez abi? Herkes ister bunu. Türkiye Mağaracılık Federasyonu öyle ya da böyle bu projenin içerisinde yer almamış. Sonrasında da bir yalanlama gelmiş. E yalanlama gelince de haliyle Ruhi Çenet üstü bunu sertleştirerek siz yalan söylediğimi iddia ediyorsunuz ama anlattığım şeyler yalan değil hatta fazlası var bakın oralara da girmeyeyim diyor. Olur, Sonrasında da beni yalanlayan bu federasyonu çoluk çocuk mu yönetiyor diyor. Zaten ben olayın o kısmını gördüğüm anda aşağı yukarı olacakları tahmin ediyordum. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Sosyal medyada bilhassa X platformunda yine aynı şekilde bazı YouTube kanallarının yorum larında Rui Chenet'in içeriğinin bir kurgu olduğunu dile getiren insanlar çıkmaya başladı. Tabii o içerik nasıl kurgu olacak la? Bunun öncesinde Mağaracılık Federasyonu... Kurgu olsa en indiğini göstermeye çalışmaz mı? Zaten yarısında <laughs> ben daha gidemiyorum öleceğim deyip durmuyor mu? ile alakalı söylediği şeylere de haklı bile olsan böyle konuşamazsın. Sen devletle ne biçim konuşuyorsun? Umarım Türkiye Cumhuriyeti ruhi cezalandırılır vesaire yazılan yorumlar vardı. Şimdi onlara zaten birazdan geleceğim. Önce gelin şu Ruhi'nin videosuyla alakalı X platformunda paylaşılan görsellere bir beraber bakalım. Sonrasında devam edelim. Hayır metdileri yalan söylüyor. Şu an dünyanın en derin mağarası değil mi? Neyini yalan söyleyebilir ki? Evet, Ruhi'nin videosuyla alakalı şu an... Ruhi izleyicilerini nasıl kandırıyor? Mağara videosunda indiği derinlik ve yaptıkları hakkında söyledikleri yalanları kanıtlarıyla açıklıyorum. Referansım Kurbere Mağarası'nın hatlarını açan Ukraynalı mağaracı Yuri Kasyan'ın videosu. Eksi 1200 metreden tırmandığını iddia ettiği yer mağarada eksi 120 ve eksi 200 metre arasındaki 119 metre derinliğindeki şafttan kanıtla kanıt resimler Ruhi 21. dakika 20. saniye Yuri 18. dakika 38. saniye. ...ekranda ekran... ...metrelik kurguda hatayla... ...koyulan klipler karışmış. Yani abi bu videonun kaç saat çekimi vardır? Kaç günlük bir çekim? Yani burada görüntü... ...güzel olsun anlamında belki atıyorum... ...eksi 1200'de güzel bir görüntü çekememiştir. Ama işte oraya... ...bu görüntüyü koymuştur mesela. Anladın mı? Öyle şeyler yapılabilir. Burada önemli... ...olan şey, gerçekten atıyorum... ...eksi 1200 metre diyor da... ...100 metrede mi takılıyor? O önemli mesela. Şimdi Ruhi Çenet... 50 metre indiyse ondan sonra ben eksi 1000 metre indim diyorsa orada bir sıkıntı vardır yani niyetinde bir bozukluk vardır ama Rui Çenet'in öyle bir şey yapma olasılığını hiç düşünmüyorum ya. Ama biraz mantıklı düşündüğünüz zaman az çok video çeken veya bu işlerden anlayan kişiler tahmin edebilir. Yani burada sen burada götü boklu bir tane vlog çekiyorsun kaç saatlik çekim oluyor adamlar koskoca mağaranın çekimini yapıyorlar kaç tane kameradan kaç kişi yapıyorlar. 8 günlük 7 günlük bir macera burada... Ne görüntüde karışır her şey olur ya. Şu anda görmüş olduğunuz görselleri bir Twitter hesabı paylaşıyor. Sonrasında da bu tweet'e alış. Buradaki önceki istasyonla aynı yerde iki istasyon altı yine bahsettiğimiz derinlikte. Bir yerde kimse bir şey bilmiyorsa birisi bir şey bilir hesabı seninkisi. Ee şey Ruhi'nin medya hesabını çoluk çocuk mu yönetiyor? olduğumuz üzere birçok insan RT'liyor, favlıyor. E tabii ki ilerleyen günlerde daha da konuşulacak, daha da paylaşılacak. Niye? Çünkü popüler bir konu. Şimdi öncelikle hakkaniyetli olmak adına paylaşılan bu görsellerle alakalı da fikrimi söyleyeyim. Arkadaş paylaşmış olduğu görsellerde Ruhi Çenet'in verdiği bilgileri Ukraynalı bir mağaracının videosundaki bilgilerle kıyaslıyor. Sonrasında Ruhi Çenet'in bazı konularda manipülasyon yaptığını iddia ediyor. Okey, buraya kadar herhangi bir sorun yok. Bu arada iddia ettiği bu şeyler doğru da olabilir. Yani gerçekten Ruhi Çenet bir manipülasyon yapmış olabilir ya da bilgileri yanlış girmiş olabilir ya da videoyu hype'lamak adına rakamları birazcık abartmış olabilir. Ama önemli. rakamı abartsa da atıyorum yine 100'den 1200 e abartıyorsa bence niyette bir bozukluk vardır. 50'den 1200 ama adam gittiyse 1000 metreye, 1100 metre dediyse beni ilgilendiren bir şey yok burada yani. Bir şey olmaz bana. 1000'den 1100'e bir şey olmaz. Ama şimdi 50 metre inip de 1000 metre indim demek de Yanlış bir hareket bence ama öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum bence önemli bir nokta. Yuvarlamıştır atıyorum. Bir işte 850 metre gitmiştir de 1000 diye demişlerdi. Ne bileyim. Da var. Bunların hiç Ay 189'dan 200 metreye yuvarlıyor. Ne alacak oğlum? <laughs> 189'dan 200'e yuvarlasa ne olur? Ne değişiyor ki? Sonuç olarak Abi burada önemli olan dünyanın en derin mağarasının dibine inip ölçüm yapıyoruz videosu değil mi bu? Dibine iniliyor ve ölçüm yapılıyor. Rui de ne diyor? Ben dibine kadar inemedim ölüm tehlikesinden dolayı ekibimiz niye onlardan devam edeceğiz diyor. Benim izlediğim öyleydi. Birinin yapmamış olabilir. Yani çok düz mantıkla yaklaşacağım olaya çünkü ben bir mağaracı değilim. Daha önce böyle bir tecrübem de yok. O yüzden ben sadece mantığımla hareket etmeye çalışacağım bu konuda. Şimdi Ukraynalı bir mağaracının videosu referans kabul ediliyor. Tamam da niye kabul ediliyor? Yani ya Ukraynalı mağaracının videosundaki bilgiler hatalıysa? Bakın öyledir demiyorum ya öyleyse. Ya da şöyle söyleyelim Ruhi'nin videosundaki bilgiler hatalıysa neyi değiştiriyor? Bence de çok bir şey değiştirmiyor bu. Yani okullarda eğitim verilecek bir şey değil. Anladın mı hani buradaki bilginin de 180 metre inmesiyle 200 metreye inmesi arasında devasa bir fark yok. Sonuç olarak videonun finalinde amaca ulaşılıyor, ulaşılıyor. mu? Amaca ulaşıyor. Konsept belli zaten. Hani adam zaten işte 2500 metreye kadar ben indim demiyor ki uyduruyorum metreyi. Ruhi'nin gösterdiği bir yer ha 200 metreymiş ha 189 metreymiş. Samim olarak ya. soruyorum gerçekten bu ne kadar önemli? Veya şöyle sorayım sizlere. O gördüğünüz rakamlar farz edelim ki X platformundaki arkadaşın iddia ettiği şekliyle olsun. Sizin hayatınızda ne değişecekti? Videodan daha fazla etkilenecektiniz. Yo Peki o Twitter'daki arkadaş bu paylaşımları neden yapıyor ya da Ruhi'nin Türkiye Mağaracılık Federasyonu ile tartışmasından niye bu kadar rahatsız oldu bazıları? Öncelikle şunu bir değiştirmemiz gerekiyor kafalarda. Ya videoda hatalı bir yer olabilir. Adam bunun hakkında da konuşabilir. Der ki bak Ruhi burada bir hatanız var. Kardeş hani bu uyduruyorum 1000 metredeki görseli sen 200 metrede işte 200 metredeki görseli 1000 metrede kullanmışsın falan der. Okey. Ama bu video hatasıdır. Bu kurgu olduğunu kanıtlamaz ki. Bu sadece bu olay bazında değil birçok konuda yapılıyor. Bazıları devlet kademesindeki insanları eleştirdikleri zaman bunu vatana ihanet gibi görüyorlar. Yani Ruhi Çenet Türkiye Mağaracılık Federasyonu'nu çoluk çocuk mu yönetiyor dedi. Vay efendim nasıl böyle bir şey dermiş. Bu büyük bir terbiyesizlikmiş. Bunun acilen düzeltilmesi gerekiyormuş. Ruhi'nin cezalandırılması gerekiyormuş. Bu arada Ruhi Çenet'e ben, ben mesela Ruhi Çenet aslında hiç agresif yaklaşmasa bile gayet de zaten haklı. Agresif yaklaşarak aslında kendi seviyesini düşünmüş hiç agresif yaklaşmasına gerek yok gayet kendi kibar sakin diliyle takır takır cevap da verse olur yani. Ama o doğal olarak hakkının yendiğini düşünerek anlık bir tepkiyle agresif tepki vermiş. Yani öyledir veya değildirinde değilim konunu. Belki de Türkiye mağaracılık... Yani oradaki agresifliğinin olayın tepkisinde değişen bir şey yok yani adam... İşin sonunda haklıysa haklıdır. Federasyonunun başındaki insan gerçekten o pozisyonu hiç hak eden bir insan değil. Bakın sadece ihtimalden bahsediyorum size. Belki de gerçekten liyakat sahibi bir insan değil ve orada olmaması gerekiyor. Ve ruhi de belki de bunu dile getiriyor. O kişiyi eleştirmesi vatana ihanet değil arkadaşlar. Tam tersi vatanına katkı sağlamaya çalışıyor. Diyor ki o pozisyonda biri oturuyor ve o o pozisyonu hak etmiyor. Üslup mu dert? Bunun yolu da bellidir. Mahkemeler vardır bu ülkede. Giderler dava açarlar. Eğer bir hakaret varsa, küfür varsa, saygısızlık varsa ruhi zaten cezalandırılır. Fakat benim bildiğim kadarıyla Türkiye Mağaracılık Federasyonu'nu çoluk çocuk mu yönetiyor lafı da bir hakaret vesaire değil. Yargıda da herhangi bir cezası yoktur diye tahmin ediyorum. Ama işte böyle düşünmüyor bazıları. Bazıları sistemin herhangi bir parçası eleştirildiği anda aman diyor sıkı tutunun. Hep beraber olalım şunu bir yok edelim. Kim var karşımızda? Ruhi Çenet. Saldırın babam saldırın. Bu çocuk kaliteli içerik mi üretiyor? Bu çocuk Türkiye'ye rağmen, Türkiye'deki imkanlara rağmen çoğunluktan çok daha kaliteli işler mi yapıyor? Umurlarında değil. Değil. Saldırırlar. Dümdüz saldırırlar. Niye? Çünkü bizde bir kural vardır abi. Şu an Rücelet'te saldırıyor bir grup ha? Bunu kabul edin ya da etmeyin. Abicim biz başarılı olan insanın hemen ayaklarına sarılıyoruz ve onu indirmeye çalışıyoruz. Biz anında çelme takmaya çalışıyoruz. Ortada bir başarım var. Kesin altında bir şey vardır. Ortada bir başarım var. Kesin bir katakulla var ya böyle bir başarı olabilir mi? Böyle bakıyoruz olayı. O yüzden bu ülkedeki başarılı insanlar teker teker gidiyorlar bu ülkeden. Bakın konuyla alakalı ben de video attığım için insanların genel fikirlerini görebildim. Büyük çoğunluk zaten zaten Ruhi'nin yanında. Fakat bir grup var ki o grup sürekli vatan millet Sakarya yapmış açıklamalarına. Peki ben de şunu soruyorum o zaman. Ruhi devlete bağlı bir kurumla ne biçim konuşuyorsun diye suçluyorsunuz. E inelim işin temeline bakalım. Adam şunu söylüyor. Ben çok ekstra bir içerik yapacağım. Burada Türkiye... Adam aslında işin özünde diyor ki ya babacım ben bu içeriği yaptım. Ben bu içeriği işte bu keşfi, bu hayvan araştırmasını, bu mağaradaki yaşanan başarıyı... Ben ülkemle beraber yapmak isterdim. Kendi vatandaşlarımla, Türklerle beraber ben bu işi yapıp göğsümüzü gere gere Türkiye olarak anladın mı? Mükemmel bir başarıya imza atmak isterdim diyor. Aslında dediği şey o. Kenin... Ha, üslubu yanlış olabilir bir şey olabilir. O da işte iftira atıldığı için kendine ya da yanlış yalancı diye itham edildiği için olmasını istiyorum. Türkiye'nin de adı geçsin istiyorum. Bu başarı Türkiye'ye de artı yazsın istiyorum diyor ve ulaşıyor. Yoksa mağaracılık federasyonuna muhtaç olduğu durum yok. Bu adamı mı suçluyorsunuz gerçekten terbiyesizlikle? Zaten muhtaç olsa videoyu çekemez oğlum. Özetle artık başarılı insanlara çelme takma sevdanızdan vazgeçin. Dünya üzerinde YouTube'da kurgu videolar var mı? Var. Manipülasyon içeren videolar var mı? Var. var. Ya ben bundan aylar önce MrBeast'in Beast'in alenen söylediği yalanların videosunu çektim. Alenen insanları kandırdığını kanıtladım. Sahte çekilişler onlar bunlar. Gidin videonun yorumlarına bakın. Büyük bir çoğunluk şey falan diyordu. Adam milyonlarca izledi. Düşün şöyle bir iş yapmışsın şu yorumlar yapılıyor sonra ne tepki verdin. Ben Rui Çenet olsam hiç cevap bile vermezdi kimseye ya. Ne gerek var abi ortada bir olay var yaşanılmış. Bitmiş. Sen zaten başarınla cevabını vereceksin. O saatten sonra ben Ruhi Çenet olsam ne cevap bile vermem oğlum. Hiç ne cevap vereceğim ya. İlk başından bahsediyorum. Çünkü aslında burada baktığın zaman olay Ruhi Çenet'in verdiği cevapla beraber harlanıyor anladın mı? Çünkü orada kitlesi olan tüm insanlara yayabilecek kişi Ruhi Çenet. Anladın mı? Ne gerek var abicim boş yere insanlarla o muhabbetleri kendi adıma konuşuyorum. Ruhi Çenet'in yaptığı şey beni ilgilendirmez. Bana sorduğun için sana cevap veriyorum. Ben asla bir cevap bile vermezdim. Sonuç olarak yaşanan şeyi ben biliyor muyum? E onlar biliyor mu? E tamam bitti abi. İsteyen istediğini konuşsun. Ben başarımla cevap veririm. Olur biter. Ha yarın bir gün karşıma çok çıkmaya başlar bir şey olur gerçekten bir algı yaratılıyordur bir şey yapılıyordur o zaman cevap verirsin. Ama bu sefer de sessiz kaldı. Yalancı mı gerçekten derler ya. Niye niye desinler abi? Aklı mantığı olan her insan şunu düşünür yani. Adam Türkiye'de yaşıyor. Türk. Bunu Türkiye'de yapmak varken niye gitsin Rusya'da eğitim alsın, onu yapsın, bunu yapsın? Bununla niye uğraşsın? Kim uğraşır oğlum? Ne gerek var ya? Yani? deniyor diye kıskanıyorsun. Öyle yapıyorsun böyle yapıyorsun. Orada bir kandırmacadan sağlanan menfaat vardı. Orada insanlara söylenen yalanlar vardı. Burada öyle bir şey bile yok. Adam metreler konusunda yanılmış. E zaten vardır abi bu olayın içinde cevap verilmezse şüpheye düşülürdü. Niye cevap? Oğlum videoda hiçbir şey olmadan kendi şeyimde konuşuyorum. Ben bu videoyu çektim. Kimseye hiçbir şey dememişim. Ruhçenet videoda hiçbir şey demedi diyorsunuz ya. Ben de öyle hatırlıyorum. Videoda hiçbir şey dememişim. Kimse hakkında bir şeyden bahsetmemişim. Birisi çıkmış bir şey yazmış. Ben bu kadar giderim federasyonu konuştuysan federasyonla ararım federasyonda konuştuğum kişiyi. Dedim ki ya bak böyle böyle bir paylaşım olmuş. Hani neden böyle bir paylaşım yapıyorsunuz benimle iletişime geçmek yerine? Hani madem bu konuda bir sıkıntınız vardı. Buyurun konuşalım. Yani ben sizden böyle böyle yardım istedim de siz bana yardım etmediniz. Bunun neyini reddediyorsunuz derim. Onlar da bana cevabını verir. Birebir iletişim kurarak olayı çözerim, bitiririm. Hiçbir hiç mi belgesel izlemediniz? Bu dağcılıkta da vardır en basitinden. Ulaşmış olduğun yüksekliği tespit edebilirsin. Fakat yanılgı payı her zaman vardır. Ki eğer ben yanlış hatırlamıyorsam Rui Çenet'in Krubera videosunda da en son videoya dahil ettiği profesör yüzdelik dilimlerle yanılma paylarını detaylıca açıklıyordu. Ama işte anlayana gerçi biz ne konuşuyoruz? Yani gerçekten kimin umurunda? E, bir... şu an boşa konuşuyorsun yani. Anlamak istemeyen adam hiçbir şekilde sen istediğin kadar 500 tane açıklama yap. Anlamayacak ki. 200 metre 180 metre ama ben çok konuştum. Ben bayağı laf ederdim. Arkadaşlar siz şunu anlamıyorsunuz ortada zaten bir gerçek var ya. Tamam mı? Bak ben benim bu yayıncılıkta mayıncılıkta denediğim, deneyimlediğim şey şu. İnsanlara ne yaparsan yap. istediğin kadar en gerçekçi cevabı ver. En doğru cevabı ver. En net cevabı ver. Abicim ikna olmak istemeyen adam ikna olmuyor. Bu kadar. Kendi deneyimimi söylüyorum. O adam ikna olmak istemiyorsa. Ya sen istersen ya %100 garantili bir belge sun bir şey sun o adam ikna olmaz olmaz babacım sana bulaşacak adam seni sevmeyen adam ee, ya da trollük peşinde olan bir adamı ikna etme şansın yok sıfır sıfır abicim sıfır yani öyle bir şansın yok maç karalamak olsun. Benim konuyla alakalı düşüncelerim bunlardı arkadaşlar. Kağıt üzerinde baktığın zaman ben Ruhi ile aynı işi yapıyorum ve adam yaptığımız bu işi çok çok başarılı yapıyor. Bu konuda egolu davranmaya, kibir yapmaya vesaire hiçbir şekilde gerek yok. Ruhi Çenet demek şu anda YouTube Türkiye'de en başarılı... Federasyon açık bir şekilde seni yalanlıyorsa insanları kendine açıklarsın abi. Vallahi ben... Hiç o muhabbetlere girmezdim ya. Yani story mu story kendi kendimle konuşuyorum bu arada. Bakın tekrar söylüyorum bu videoyu YouTube'dan falan görenler Ruhi Çenet hakkında falan hiçbir öyle bir şeyim yok. Sırf bana sorulduğu için kendi izleyicilerimle konuşuyorum bunu. Ben olsam hiç öyle muhat muhatap olmazdım o şekilde yani, hiç uğraşmazdım abi. Federasyona zaten görüşmüş müyüm eskiden? Arardım ertesi gün. Merhabalar, merhabalar, nasılsınız? İyiyiz, biz Bizde nasıl olalım falan. Ya siz böyle bir paylaşım yapmışsınız da böyle bu olay böyle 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 değil miydi? Siz neden böyle bir şey yazdınız falan? Konuşursun. Ha o saatten sonra anlaşamıyorsan, adamlar ısrarla anlamayı payla saldırmaya devam ediyorsa sen de çıkarsın, kendini savunursun içerik üreticisi demek. Ya da bir başka deyişle istatistikler bakımından Türkiye'nin Mr. Beast'i demek. Bu adamı karalayacağımıza, bu adama saldıracağımıza, bu adamı ufak detaylarla boğmaya çalışacağımıza, bu adama sahip çıkalım ve çok daha güzel işler yapmasını, ülkemizin adını dünyaya duyurmasını sağlayalım. Mağaracılık Federasyonu bugün böyle bir hata mı yaptı? Girmesi gereken bir projeye girmedi mi? Ruhi ilerleyen günlerde başka videolar da çekecek, başka belgeseller de çekecek. Bu ülkenin başka bir kurumu, başka bir federasyonu Ruhi'ye destek olur. Böylece hem ortalık sakinleşmiş olur hem de Ruhi Türk Türkiye'ye başka bir videoda tekrardan destek sağlayabilmiş olur. Bunlar halledilir. Bunlar güzel yollarla çözülür. Siz Videoyu yeter ki başarı abi. basamaklarını Nasıl bir ha? bir çıkan bir insanı sırf sevmediğiniz için veya sırf sataştığı kurumla alakalı bir Videoyu niye silmiş silmişler? Organizasyon Gelişme Ruichent Instagram hesabı üzerinden videoya dair bir duyuru paylaştı. Duyuruda videodaki bu ufak tefek hatalar düzelteceğini ve ardından tekrar yayında olacağını belirtti. Ama metre muhabbetlerini mi